Merhaba arkadaşlar, ben Aybüke.
Ben Atakan.
Bugün sizlerle birlikte Dörtyol'dan Hastane'ye nasıl gidilir bunu öğreneceğiz. Bunun için arkamda görmüş olduğunuz duraktan 2 ve 4 numaralı otobüslere binebiliriz.
Arkadaşlar, bunların haricinde aşağıda görmüş olduğunuz hemen meydanın yanında bulunan duraklardan 3, 7 ve 8 numaralı otobüslere binerek hastaneye gidebiliyoruz.
Hadi gidelim.
Karşımızda Dörtyol var.
Bu arada hava çok soğuk arkadaşlar. Baya baya soğuk yani, buz gibi.
Evet.
Erzincan'a okumaya gelecekseniz gelmeyin.
Evet, soğuğa hazırlıklı olun.
Evet gençler, yeraltı çarşısının karşısındaki duraktan binebilirsiniz. Şimdi
Evet arkadaşlar, şimdi biz hastaneye geldik 7 numaraya binerek.
Arkadaşlar, 7 numaranın haricinde 2, 4, 3, 7, 8 numaralarıyla da gelebilirsiniz. Yine hastanemizi görebiliyorsunuz. Acil kısmı var, polikliniklerin olduğu kısımlar var.
Ayrıca yan tarafta, sol tarafta birçok eczane var. Geldiğiniz zaman ihtiyaçlarınızı oradan giderebilirsiniz.
Teşekkürler.